Pazarımızdaki her şey neredeyse satılmış. kırk dört wonluk bir satış yapmışız. Bunu üzerimize alalım. Yine ticaretle biraz katlamaya çalışalım bunu. Bu arada Kirin ayakkabısını da satmışız. yirmi beş won'a satmışız Kirin ayakkabısını da. iki K H P ile işte kılıç bıçak çift el savunmalıyı. Satılmasa ben kullanırım diyordum. Ama yirmi beş won güzel yani. Bize iyi kar ettirdi o iki tane V S'lik item. Paramız da iyi yerlere çıktı. Güzel bir cennetin gözü bilezik. Full E P, full ateşin gücü var. Tabi burada. Ha. Ayrıyetten altıncı yedinci efsunları da var. Gayet güzel. altı buçuk on. Bunu daha yüksek bir fiyata satarız. on beş şimşek, yirmi şeytan, beş delici, beş E P absorbeli bir cennetin gözü bilezik. on üç on. Bunlar da on beş won piyasası var. iki won kâr ederiz buradan da. bir buçuk K H P on kritikli, yedi metinli bir cennetin gözü kolye. Hatta ekstra üç yüz elli E P'si de var. Neredeyse iki K H P on kritikli. on sekiz buçuk on. Bunu yirmi bir yirmi iki on civarına satabiliriz. Kısa bir süre içinde pazardaki eşyalarımızı satmayı başarmışız. Cennetin gözü kolye yirmi iki won'dan mı, yirmi bir buçuk won'dan mı ne satmışız? on sekiz won almıştık. Bir tane de cennetin gözü bilezik almıştık. O da satılmış. Yeni aldığımız eşyalardan bir tek on beş şimşek yirmi şeytanlı bileziğimiz satılmamış. Hatta onun haricinde bir tane daha V S'lik ayakkabımız satılmış. Bildiğim pazar şu an bomboş halde yani. Bu parayı üzerimize alalım bir. Arkadaşlar bir meleği kesimi denemek istiyorum. Artık herhalde çarımız kesecek seviyeye gelmiştir diye düşünüyorum. Ama bir kaskımız eksik. Yani berzerkerli bir ateşli kaskımız yok. Burada on beş ateş on beş büyü. Büyü bildiğim kadarıyla meleği de iş yapıyor. Gayet güzel bir kask. Artı sekiz tek sıkıntısı o. Ama gayet işimizi görür yani. Artı dokuz olmasına çok bir gerek yok. Belki ileride ama artı dokuz yaparız. İlk itemimiz bu olsun. Şunu şöyle bir şuraya ayıralım. Bir tane de bileziğe ihtiyacımız var. Tam istediğimiz gibi olmasa da bir bilezik bulabildik. Yani istediğimiz tarzdakiler çok pahalı. on beş ateş on deliciyi bulamadım zaten direkt. on ateş on deliciler de yirmi beş otuz won vardı. Gereksiz bir para. Şöyle iki K P on delici on beş büyülü var. Ateşsiz. Ama yani diğer itemlerimizde full ateş olacağı için herhalde çarımız dayanır diye düşünüyorum. Tabii şu an deneme yanılma yoluyla gideceğiz. En kötü bunu on bir won zaten bunun piyasası daha önce satmıştım. iki K P on delicili bir bilezik. Bunu en kötü bir won karla satarız. Hani satılmayacak eşyalar almamaya da dikkat ediyorum. Çünkü deneyeceğiz dediğim gibi. Hani belki istediğimiz sonucu vermeyecek. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar meleği denedik. Maalesef başarısız olduk. Aslında hasarımız iyi ama o arada gelen bosslar var. dört tane gelen boss, ismini unuttum şu anda. Onlara çar dayanmıyor. Yani çok çabuk şekilde canım azalıyor. Büyük ihtimal ateş oranımız az diye hem çünkü zırhtan kayıp var hem de bilezikten kayıp var. Delicili bilezik takıyoruz. Neredeydi o? Ha, bunu taktığımız için. Yani o kadar büyü dizdik ama dayanamadık maalesef. Bakalım bir çözüm deneyeceğiz. Belki zırh alırız ileride. Bilezik alırız bulabilirsek diye ben bilezik bakıyordum hatta. Uyguna bir bilezik buldum. Yani bizim meleğimizden bağımsız kar etmek için alacağım bir bilezik. bir buçuk K P on delici beş T P absorbesi var. Gayet güzel altı won. iki K P ile on deliciler on bir won'a satılıyor. Bu sekiz dokuz won'a satılacaktır. Bunu alalım ticaret maksatlı. Bir tane daha güzel bir bilezik buldum. bir K P on delici on H P absorbeli altıncı yedinci efsunu da ekli on won. Tam hidralık. Bu da alınacaktır daha yüksek bir fiyata.
otuz wonluk bir satış yapmışız. Bunu da üzerimize alalım. Çok uyguna bir titan kalkanı buldum. dört won elli beş M, sersem yirmi şeytan. Bunların piyasası yedi sekiz won. Yani bir iki buçuk üç buçuk won civarı bir karımız olacak buradan. Aynı şekilde bir titan kalkan daha. Sersem yirmi şeytan. Yani bu Efsun her yerde iş yaptığı için bu fiyatlar gerçekten uygun. Ne kadar bulursam bu fiyata çekerim. yedi sekiz won'a gider çünkü. Son olarak bir tane daha buldum. Bunda ekstra olarak sekiz çeviklik de var. altı won. Bu da yedi won'dan yedi buçuk won'dan hepsini rahatlıkla satarız diye düşünüyorum. Bütün kalkanlarımızı yedi buçuk won'dan attım. Çeviklikli olanı sekiz won'dan attım. İki tane artı sekiz kirin ayakkabıyı da almak istiyorum. Yani piyasada ucuz mu değil mi tam bilmiyorum ama artı dokuz fiyatları epey bir pahalı. on yedi won'dan başlıyor hatta. Artı sekiz ile arasında da şöyle göstereyim. Bu yirmi blok veriyorken artı sekizi on dokuz blok veriyor. Tek farkı bu yani. Buradaki iki buçuk ve iki yetmiş dokuzdan sonra altı buçuk won'a kadar çıkıyor ve hani doğru düzgün bir efsunu da yok. Aynı şekilde bunun da doğru düzgün bir efsunu yok falan, böyle gidiyor. Biz bunları beş won'dan satsak bile güzel bir karımız oluyor. Bu ikisini de alıp yan çarlarımızda zaten bir sürü arttırma kağıdı var. beş efsun yapıp pazara beş won'dan atacağım. beş efsun yaptık. Bunları da beş won'dan pazara attım. Yan çar altın balık sandığı açarken bir tane demirci el kitabı çıkmıştı. Benim de gece gece nedense içime doğdu. Şu zırhı artı dokuz denemek istedim. Artı yediye düşerse bizi çok üzmez yani. Bir canavarımız eksilmiş olur. Artı dokuz olursa da satarız. Zırhı da değiştirmek istiyordum zaten. Böyle bir geçecek gibi bir his geldi. Çok zor tabii artı dokuz olması ama şansımızı deneyelim istedim. Gelin şöyle deneyelim. Maalesef yandı. Olsun. Dediğim gibi bir canavar düştü. Bu şekilde kullanırız. Arkadaşlar ejder hesabımızdan ana hesabımıza beş won aktarıyorum. Güzel bir item buldum. Onu alacağım. Şöyle diğer hesaba geçelim hemen. Bu hesabımızdan alalım parayı. Bir de premium dükkanda bir on üç wonluk satış olmuş. Bunu da üzerimize alalım. Tamam, şu an para tam zaten. Ben hemen itemi göstereyim size. İtemimizi de göstereyim. Şöyle yirmi beş won'u koydum. Böyle artı sekiz. Gece cedidi bilekliği. on beş şimşek bin beş yüz E P on delici veriyor. Ayrıyetten yedinci efsunda otuz beş S T R var. Çok uygun aldığımızı düşünüyorum. yirmi beş won'a hayırlı olsun.
Yani artık bunu ilerisi için mi saklarız? Hani Yohara'yı da çok bilmiyorum nerelerde işe yarar. Yani belli yerleri biliyorum aslında yaradığı da. Bu galiba mesela Aura Farm'ında yarıyor olması lazım. Şimşek işliyordu orada diye hatırlıyorum. Daha mutlaka yaradığı yerler de vardır Alastor'da falan. Tabii hani bu bilezik kullanılır mı Alastor'da? Hani o kadar hakim değilim ama yani bu Zodyak'ta bile kullanılır. Zodyak'ta bile çok iş yapacak bir Efsun. Ayrıyetten otuz beş S T R olması. yirmi beş won çok uygun bir fiyat oldu bunun için. dokuz tur Zodyak attık. Maalesef bir kere tüccarı bilebildik. Yani bütün bu şu animosfer yükleme şeyleri falan her şey bitti. Neydi onun da adını unuttum. Yani pek bir çarımızda da kalmadığı için göremiyorum da. Bu çarda bile kalmamış ana çarımızda. Onun yerine işte bekçi imzaları falan aldım yani. Öyle kötü bir senaryoydu. O yüzden sanduka sayımız az olacak. dokuzda bir yani berbat bir sayı. Şu dokuz tane sandığı ama açmak istiyorum. İlk çarımızda sizle birlikte açalım. Diğer çarlarda önemli bir şey çıkarsa size gösteririm. Şeftali çiçeği şarabı. Evet, kötü bir açılım gibi. Bayağı kötü bir açılım oldu bence. Bu da like alınmış. Bunu da atalım. Ben diğer çarları açayım. İlk Zodyak yayımız çıktı. Şöyle size de göstereyim. Burada gördüğünüz gibi ikinci sandıktan. Ortalamasına birlikte bakalım. dört beceri olsun, hiç önemli değil. Bunu beş efsun yaparız. Sonrasında iki ona satarız. Kastığımız itemleri de şu şekilde göstereyim. Toplamda bin burada, bin altı yüz, bin yedi yüz elli altı tane kırmızı Zodyak sandukası, yedi yüz on iki tane mavi Zodyak sandukası çıktı. İşte burada bazı dönüşüm küreleri, Zodyak Ora, Zodyak Y, Yelpaze, Hançer ve üç tane kişiye özel kuşak alabildik. Ben bunları pazara atarken fiyatlarını bir kontrol edeyim. En sonunda buranın toplam kaç para bize getirdiğini de söylerim. Pazara da koydum fiyatlarına baka baka. Bir yirmi iki won var burada. Pazarımızı da açalım. Güzel para valla. dokuz turda bu arada bir kere tüccarı bildim dediğim gibi. Hani ona rağmen bir yirmi iki won var burada. E tabi yani üç kuşak çıktı şansımıza. Aslında şanslı da değildik yani daha fazla çıkabilirdi. Altyapımız vardı ama öyle diyeyim. Yaydan iki won geliyor. Sandukaların iki yüzlüsü bir nokta üç won olmuş falan filan. Bir de sekiz çar giriyoruz tabi. E bizim tüccarda yaptığımız masraf da var diyeceğim ama bu sefer o masrafı bir kere yaptık. Yani doğru düzgün bir masrafımız olmadan yirmi iki won para kastık diyebiliriz. dokuzda bir ile. Umarım bir sonrakinde daha şanslı oluruz. Jotun'un girişine geldik. beş tane çarımızla da görevlerimizi yaptık. Artık gireceğiz. Eşyalarımızı giyeyim üzerime. Bir de iki kat yak düşme şanslı itemlerimizi de burada ana çarımızın üzerine aldım. En son keserken onları da takacağım. Bu arada bütün çarlarımıza ben bir önceki etkinlik olan Okey etkinliğinden altın okeyler açarak hepsine manu çıkarmıştım. O yüzden çok hızlı bir şekilde görevlerimizi yapabiliyoruz. Yani size de kesinlikle tavsiye edebilirim. Tek başınıza Jotun yapıyorsanız mutlaka diğer çarlarınıza manu gibi hızlı bir binek çıkarın. Girdik bakalım. Şimdi öncelikle Bagjanamu'yu keseceğiz.
Zaten çarımız yeterince güçlü. Şeytan oranımız fazla. Bagjanamu'ya şeytan işliyor. O yüzden rahatlıkla keseceğiz. Şöyle şebnem ve kritik deliciyi basalım. Yeterli olur. Basmasak da olurdu ama hızlıca keselim. Hasarımız yirmi iki K, yirmi iki buçuk, yirmi üç K hatta. Silah fişimizde de yirmi şeytan yok bu arada. Ona rağmen bu hasar var. Bu hasar herhalde rahatlıkla yirmi beş K olurdu onu da ayarlamış olsaydık. Jotun'u keserken de bizim çok önceden aldığımız zehir kılıcımız otuz yedi ortalama yirmi orklu. Bunu takacağım. Toprağın gücü bile üzerine eklenmiş. Yani tam Jotun'u kesmek için hazırlanmış bir item. Bayağıdır, belki üç dört yıldır, belki daha fazladır bu silah bende. Sırf Jotun için almıştım. Gerçekten işimi de çok görüyor. Güzel bir para var. Bagjanamu'yu kestik. Sandıklarımızı şimdi sayalım. Şunları da kestikten sonra birinci sandık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sandık. Zaten maksimum oran oluyor bu. Bagjanamu yanlış bilmiyorsam dokuz ya da on bir. Yani bu aralıkta atıyor. O yüzden en iyi oranını aldık. Şimdi çarımızı bu köşeye sabitledikten sonra diğer bir yan hesabımla Jotun'u üzerime alıp sonra o hesabımla Jotun'u öldükten sonra köşede bu hesabımla pelerin basıp üzerime alacağım. Neden böyle taktikler var Jotun'da? Çünkü Jotun'un tam sizin üzerinizde olursa hasarı çok daha az oluyor. Şöyle eşyalarımızı da giyelim. yirmi orklu bir cennetin gözü bilezik giydim. Silahımızı değiştirelim. yirmi orklu zehir kılıcımızı takalım. Onun haricinde çok da bir şey değiştirmeye gerek yok. Zaten çarımız güçlü olduğu için beceri hasarına karşı koyma giymeyeceğim. Herhalde bu şekilde yeterli olacaktır. Evet, diğer hesabımızla ölüyorum şu anda gördüğünüz gibi. Evet, şu an ölmesini bekliyorum. Evet, öldü. Şimdi pelerin bastım ve köşeden gördüğünüz gibi Jotun benim üzerime geldi ve tam üstüme geldi. Hani uzaktan vurmuyor bana. Uzaktan vurmadığı için de hasarı daha düşük. Yani tek atma ihtimali yok. E, çarımız sağlam olduğu için yine tek atmazdı uzakta olsa da. Ama son canlarına doğru hasar çok artıyor. O yüzden o zamanlarda tek atabiliyor. Şimdi yandaki şifacıları diğer hesabımla kesiyorum. Bizim ejder hesabımızla. Onda mat misli set var. O yüzden hani çok zorlamıyor. Zaten hani hala hazırda olan eşyalarla kesebiliyorum. Bu arada kendi ana çarımda Jotun'un içinden çıkıp da kesebilirdim. Ama bu şekilde daha temiz oluyor. Zaten hala hazırda başka bir çarım varken niye tek başına yapsın? Böyle dört turu temizleyeyim ben, en sonunda keserken yank patlayacak mı diye gelirim tekrar. Artık son canlarındayız. Ortaya doğru çekiyorum Jotun'u. Bunu da yanklar köşelere gitmesin de hepsini alabilelim diye yapıyorum. Yanklı itemlerimizi de giydim. Elim yaşamda olsun ne olur ne olmaz diyecektim de zaten tek vuruşa gitti. Buradaki slotları kesmemeye çalışacağım. Tekrardan ormana dönebilmek için. Şimdi diğer hesabıma aktarayım ekranı. Onunla yankları toplayalım.
Evet, şu an aktarmış olmam lazım. Yanklara gidelim. Zaten dört yüz seksen K var üzerinde. bir M iki yüz K. Güzel güzel. Yank patlamış. Normalde çar başına altı yedi M atıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım şimdi toplamda bir çar başına kaç M atmış olacak. Onu da göreceğiz. beş çar da bizim olduğu için bütün nakit yank bize gelmiş olacak. Şu anda on dört M var. Jotun sandıklarını da toplayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanlış saymadıysam yank da varmış hatta. Evet, neredeyse on beş M bir para, on dört buçuk M bir para. Yanlış saymadıysam da on tane Jotun sandığı atmış. Şimdi şu, şu, e, slotlara ölelim. Tekrardan ikinci bir tura geçelim. İkinci tur için bütün çarlarımızla tekrardan Jotun görevlerini yaptık. Şu anda bir kırk beş dakika bir saatlik bir aramız var. Toplam soğuma süresi iki saat çünkü. O sırada da yüz beş level'ımıza itemleri aktardım. Onunla bunun petini kasacağım. Bunun bir, buna bir maymun peti aldım. Bunu galiba ilk defa gösteriyorum. yetmiş level on iki günlük. Bunu otuz gün yapacağım arkadaşlar. Sonrasında buna yang düşme kitabı emdirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım kasayım ben. Yine Jotun'un son canlarındayız. Turumuza da girdik. İkinci turumuzu atıyoruz şu anda. Evet. Jotun dedim galiba yanlışlıkla ama Bagjanamu. Yeşil iksirimizi alalım. Birinci sandık, ikinci sandık, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi de şansımıza en düşük atma ihtimali olan dokuz sandığı attı maalesef. Görmek isteyenler için ejder çarımızın da imhacılara, şifacılara vurduğu hasarı göstermek istedim. Hani ne hızla kesiyoruz diye. beş K düz hasar, on K kritikle vuruyorum. Yani gördüğünüz gibi çok bir zamanımızı almıyor. Zaten bunlar burada merdivende iç içe giriyorlar. O yüzden hepsi bir arada ölüyor. Hızlı hızlı kesebiliyoruz. Evet, son şifacımızı da keselim. Hatırlayanlar olacaktır. Biz bu hesabımızın Zodyak kılıcını kendimiz Efsun'da getirmiştik. otuz iki ortalama on şeytan. Bu da şifacılara işliyor. Yani şeytan Efsun'u. O yüzden silahımız şifacıları kesmek için de gayet uygun. İkinci turda da Jotun'un son canlarına geldik. Şuradan çıkabilir miyiz? Çıkabildik rahatlıkla. Şimdi iki kat yak düşmeli eşyalarımızı giyelim. yüzde altmış şansla yangımızı patlatacağız. Daha iyi patlama ihtimali de var tabi. Yani üç yüz M gibi bir para atma ihtimali de var. Çar başına altmış M. Bu çarımızı yine kenara çekiyorum. Diğer hesabımla paraları toplayacağım. Umarım yine en azından bir on dört buçuk M atmıştır. Bu sefer maalesef yang bedelleri düşük. Herhalde bu sefer altı M almış olmamız lazım. Umarım sandıklardan şanslıyızdır da en azından sandıkları tam alabiliriz. Ki zaten yani sadece Jotun'dan bunu umuyorum. Üçüncü Jotun dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En azından Jotun'u tam oranda almışız. Bak Janamu'dan dokuz tane alabilmiştik. Sandıklar fena değil ama yank oranı azalttı. altı M aldık çar başına, toplamda otuz M. Farmımızın sonucunda pazara ekledik. Çok güzel bir görüntü gerçekten, tam olarak ikisinden de yirmişer tane sandık var. Ortalama on üç M desek bu sandıkların tanesine, zaten yani Jotun sandığı on üç M, buna da on üç M desek yirmi tanesi iki nokta altı M, burası da iki nokta altı M, toplamda beş nokta iki won sadece sandıklardan para kasmış oluyoruz.
Onun haricinde çar başına on dört M ilk tur, ikinci tur altı M, toplamda yirmi M çar başına attı. beş çardan bir won da oradan geliyor. Burası, e, beş nokta iki won'du, altı nokta iki won oldu. Onun haricinde işte, e, bazı, e, biraz yeşil iksir kastık. Yani bunlar asla yüz doksan altı değildi. Net olarak bilmiyorum ama bunları saymayacağım zaten. yüz doksan altı olmuş yeşil iksir. Ve bu çarımızda mesela iki yüz tane pelerin kasmışızdır orman metni keserken. Diğer çarımızda da aynı şekilde işte Jotun'un süresini beklerken orman metni kesmiştik. Aynı zamanda petimizi kasmıştık. Onda da bir iki yüzlü cesaret pelerini rahat rahat kasmışızdır. Yani bunlar masrafa gitse, işte masraf dediğimde mesela zümrütü küpenin zümrüt madeni gitti bir tane, işte ne bileyim simya süreleri gitti falan, onlara gitse bizim bu sandıklarımız ve nakit kısmı net olarak kar oluyor. Yani altı nokta iki won iki turda kar ettik. Bu da ne demek oluyor? Tur başına üç won karımız oluyor. E tabi epey bir vaktimizi aldı ama yani güzel bir kar. Keyifli bir kar. Öyle yani çok kafanı yorman gereken bir kar değil. Şey, çok kafanı yorman gereken bir farm değil. Yani sadece tek sıkıntı çarları yürütmesi etmesi. Bakalım pazarımızı da açalım. Güzel bir satış. Güzel bir para buradan da gelir. Onun haricinde on sekiz wonlukta bir satış yapmışız. Daha satılacak epey de bir eşyamız var. Şunun nedeni nedir onu tam bilemedim. bin beş yüz E P, on beş şimşek, on delici, otuz beşte S T R'si var. Ne kadar açacağım bilemedim. Güzel bir item mi Yohara için? Yani Vit o kadar önemli mi falan onları hiç bilmiyorum. Bunu da yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Çok uygun aldığımız bir bileziğimiz vardı. Biz bunu yirmi beş won'a almıştık. Pazara atmıştım kırk beş won'a. Şimdi kırk wonluk bir teklif geldi. Satalım dedik biz de. Yani ederi belki daha fazladır bilmiyorum. Yohara itemi olduğu için. Ama iyi bir karımız var. on beş won kar ettik. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Pazarımızda da yirmi altı wonluk bir satış olmuş. Bunu da alalım. Paramız güzel şekilde birikti. altmış yedi wonlara kadar çıktık. Ejder çarımızda da on beş won birikti. Hatta yani lazım oldukça ana çarımı alıyorum parasını da. Şu an bir depo dolusu da BeranSetaou sandığı var. Piyasası biraz düştü diye şimdi satmak istemedim. Şimdi bu on beş won'u da ana çarımıza aktaralım. Çünkü bir eşya alacağız gibi de anlaşabilirsek. Hani en azından ana çarımızda dursun toplu para. Evet şöyle aktaralım. Ana hesabımızda da seksen bir won para oldu toplamda. Bir item için parayı bu çarımıza almıştık. Fakat arkadaşa ulaşamadık. Daha sonrasında artık ulaşabilirsek alırız. Bu sırada paramızı da değerlendirelim istedim. Şöyle bir üç saniye boyunca buzun gücünü aldı Titan kalkan buldum. Kalkanda bu efsunu yakalamak zor bir ihtimal. Yani az sayıda var gerçekten Titan kalkan buzun güçlü. O yüzden üç saniyede daha fazla para edecektir. Alalım bunu beş won'a atarız pazara. Çok güzel bir kuşaklık Zodyak yay buldum. Hemen alalım bunu çekinmeden. Sonrasında anlatayım neden güzel olduğunu. E, yirmi beş emiş bir kuşakta otuz iki ortalama dörde tam bölünebiliyor. sekiz ortalama veriyor yani. Onun haricinde yirmi şeytan dörde tam bölünüyor. O da beş şeytan veriyor toplamda. Maksimum şeytan oranı zaten kuşakta bu oluyor. Delici de dörde bölündüğünde iki delici veriyor olması lazım, beş delici.
Ondan tam emin değilim. Bir de veriyor olabilir ama neyse. Siz anladınız yani. Şeytanı olan hem de full oranda delicisi olan ve sekiz ortalama verebilen çok güzel bir kuşak yapılabilir bunda. Kesinlikle beş won'dan fazla edecektir. İyi bir fiyata atmayı düşünüyorum hatta bunu. En kötü kuşağa çevirip biz de kuşak halinde satabiliriz. Bir tane de bin epic won almak istiyorum. on sekiz won çok uygun bir fiyat. Zaten şu anda piyasa altında. Yani bunlar yarın bir gün yirmi bir yirmi iki won olur zaten. Bunu pazara atarız. Kullanmayacağım bunu. Şu an won ihtiyacımız var. O yüzden ticaret maksatlı aldım. Aşağıdan bir kişi daha yazdı. on sekiz won'a bir adet daha kurulmuş. Bunu da alalım. Bunlar kesin kar olduğu için derken evet kesin kar olduğu için satılabiliyor böyle. Bizden önce kapanlar olabiliyor. Gece iki buçuk olsa bile. Bir tane de Grana küpe buldum. Artı dokuz düzleri zaten on beş won, on sekiz won işte böyleyken. Burada beş saniye buzun güçlü var. on yarılı hem de. yirmi üç won. Uygun geldi bana. Arkadaşa yazdım ama ucuz dedi zaten. Sadece şeyden emin olamadım. Zümrüt küpe varken hani yine de bu tercih edilir mi? Tabii fiyat olarak da çok daha uygun bu. Hani çevikliği de var. Çeviklik ninja için de iyi aslında. Sadece ortalama zarara direnişi işe yaramıyor. Ama o da farklı yerlerde kullanılabilir. İki tane işi aynı anda yapabilir. Hem Hydra hem de daha başka yerde Yohara'da ortalama zarar direnişi işe yarıyordu bildiğim kadarıyla. O yüzden iş yapabilecek bir küpe hem de artı dokuz. Yani en azından zarar ettirmez. Belki kar da ettirmez ama almak istedim. otuz won'a şimdilik başlangıç fiyatı olarak pazara atacağım. Sonrasında düşeriz. yirmi iki yemiş en ucuz kuşak şu anda on iki won. Bir de dokuz won'a var. Bunu alalım. on bir won'a atsak satılır. Zaten kuşak üzerindeki eşyayı silmek zor bir şey değil. dokuz hep miydi? Öyle bir şeydi. Ne dedim? on bir won'a dedim. Yanlış koyduk. on bir won'a atalım bunu da. Bulunması zor bir efsun. on beş şimşek, on delici, on H P absorbe. altıncı yedincisi efsun da ekli. Her ne kadar işe yarar bir şey olmasa da on beş won uygun bir fiyat. Yani şu üçlü kombinasyonun denk gelmesi zor. Şunda bir de H P olsaydı zaten inanılmaz fiyatlar elli altmış won belki daha fazla bir fiyata ederdi. Bunu on beş won'a alalım. yirmiye atsak satılır gibi. Paramızı da bitirdik, artık altı won kaldı. Bu da artık hani rutin ihtiyaçlar için üzerimizde bulunsun. Bunu da şöyle yirmi won'dan atalım pazara. Hatta şunu bir yirmi beş won yapalım ya. Zor bir efsun gerçekten. Videomuzun da sonuna gelelim. Pazarımızda satılan itemleri size göstermek istiyorum. Grene küpü almıştık. yirmi üç won'a almıştık onu. O otuz won'a anında satıldı. Yani bir gün bile beklemedik. Hatta yani az bir saat bekledik. yedi won kar ettik oradan. Onun haricinde kuşak vardı. dokuz won'a almıştık. on bir won'a satıldı. Oradan da iki won kar ettik. Onun haricinde bir de Cennetin Gözü bilezik almıştık on beş won'a. Ben onu yirmi beş won'a pazara koymuştum. Sonrasında yirmi iki won'a sattım. on beş şimşek, on delici, on H P absorbeli. Oradan da yedi won kar var. Yani biz üç itemle yedi, yedi, iki, on dört, on altı won kar ettik. altmış yedi wonlukta bir satış yapmışız toplamda. Bunu da üzerimize alalım. yetmiş üç wonluk bir paramız var. Çok güzel. Videomuzu da burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.